Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar şöyle bir odaklanın, özel açılım yapıyorum. Biliyorsunuz randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Beni aramayın, biz size mutlaka dönüş yapacağız. Özellikle bugün bütün randevular dolu. Bugün için randevu istemeyin lütfen. Özel açılım yaptırmak isteyenler için söylüyorum tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum doğal olarak. Evet. Şöyle bir öngörülerimizi söyleyeceğiz. Duru görü olarak da bakıyorum zaten biliyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Arkadaşlar kulakları böyle çok net çıkmış tavşan var burada. Tavşan bir şeylerin doğmasını, hatta fazla bir şekilde doğmasını, çok fazla çoğalmasını gösterir. Bir şeylerin çok fazla çoğalmasını gösterir. Şimdi hangi alanda neyi diliyorsunuz, neyi istiyorsunuz siz bileceksiniz tabii ki ama bir şeylerin çoğalmasını yaşayacaksınız. O yüzden olumlama yapın. Sağlığınızda iyileşmenin çoğalması mı, maddi anlamda bir şeylerin çoğalması mı, aşk, sevginizin eşinize karşı ya da partnerinize karşı çoğalması mı? Bunu siz kendinize göre yorumlayın, kodlayın lütfen. Ve arkadaşlar şurada bakın. Tilkiyi gördünüz mü? Sinsi sinsi. Kafası bu taraf, ayaklar kuyruk. Kuyruk çok uzun. Ve burada tilkinin kuyruğunun çok uzun olması, sinsi sinsi yaklaşan birinin, hane içine sinsice yaklaşan birinin kuyruğu ayaklarına dolaşacak arkadaşlar. Pat diye önünüze düşebilir. Yani bir şeyler, sinsilik, bir şeytanlık düşünüyor belki, bir zarar vermek isteyecek belki söylemleriyle, tavır ve davranışlarıyla ama burada işte bize tilkinin kuyruğu kendi ayağına dolaşacak ve onu düşürecek. Bu kadar net çıkmış arkadaşlar gerçekten. Ve burada isminizde Giresun'un G'si, Manisa'nın M'si, Trabzon'un T'si ve Rize'nin R'si, Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise sevgili dostlarım şöyle söyleyeceğim. Bir kişiye el uzatıyorsunuz.
Elinize bir karşılık gelecek mi gelmeyecek mi endişesi var. Yani ben bir el uzattım, insanlık gösterdim ya da sevgimi açtım, yardımda bulundum diyebilirsiniz. O kişi de size elini uzatıyor arkadaşlar. Belki iyiliğin karşılığı. Şimdi karşılık bekleyerek iş yapmayız ama, iyilik yapmayız ama şimdi burada takdir edilmek vardır ya, aynı böyle bir durum. Eğer birinin problemini çözmeye çalışıyorsunuz, karşı taraftan tık yoktu ama şimdi size şöyle bir iyi niyetle, şöyle bir güler yüzle size doğru bir yönelmiş. İnşallah güzellikler yaşayın diye de ümit ediyorum. Belki de dargınsınız da bir barış eli uzatıyorsunuz ve size karşılık geliyor. Özellikle evinizde 25-30 yaşlarında bir gencimiz var ise bu bir yeni bir doğuş yaşayacak aslında. Sancılı oluyor. Bazı durumlar var, sıkıntıları var. 20'li 30'lu yaşlarda fazla değil. Ve burada yeniden bir doğum, anne karnında bir cenin gibi düşünün. İnşallah burada yeni bir doğum sancılı olur ama güzel olur. Sıkıntısını atar diye de düşünüyorum. Burada amaç yazısı yazılı arkadaşlar. Şimdi göstersem bak görebilecek misiniz bilmiyorum ki. Evet, gösteremiyoruz galiba. Anlayamıyorsunuz. Karşı taraftan anlaşılmıyor arkadaşlar. Amaç yazısı yazılı. İnsanın bir amacı olmalı arkadaşlar. Bu bir niyettir aslında. Bir amaç olması. Örneğin ben şunu yapmak istiyorum. 2024'te şunu almak istiyorum. Şunu yapmak istiyorum. Şuna teşebbüs etmek istiyorum gibi gibi. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Kodlamak, şartlı koşullanmak gibi düşünün. İşte burada amacınıza ulaşacaksınız. Beni izlerken neyi düşünüyorsunuz? Nedir kafada tasarladığınız bir proje, bir niyet? İlla bir şey üretmek zorunda değiliz. Bilim adamı olmak zorunda değiliz. Ya da bir mühendis olmak zorunda değiliz. Ama bir amaç uğruna bir şeyler yapmak, hedefe ulaşmak, hedefi de 12'den vurmak lazım arkadaşlar. Burada inşallah beni izlerken tabii ki ne amacı, amacınız nedir, hayattan beklentiniz nedir siz biliyorsunuz. İşte burada amaca ulaşacağınızı gösteriyor. Tabii ki Allah'ın izniyle gelişecek, oluşacak şeylerdir bunlar. Ve burada ay ve yıldızın olması, belki bir devlet kurumuyla alakalı bir işiniz var. Çok önemli bir işiniz olabilir. Hastane, postane, nasıl diyeyim, vergi dairesi gibi, mahkeme gibi, adliye gibi. İşte bu konular gündeme gelebilecek. Kasım ayının sonuna kadar da bunları halledersiniz diye düşünüyorum. Bazı konular böyle patır patır sıraya girmiş gibi ilerleyecek, gidecek. Ve burada bir kanguru var. Kanguru, yavrunuzla alakalı endişeleriniz olabilir. Belki evlisiniz.
Çocuğunuz var. Çocuğunuzla alakalı kaygılarınız var. İşte burada gizlemek, çocuğu gizlemek gibi. Kanguru karnında taşır tabii ki çocuğunu. Böyle bir koruma altına almak, evinize karşı, hanenize karşı çok fazla korumacı bir tavır içinde olabilirsiniz. İnşallah şöyle bir koruduğunuz alan şöyle bir temizlenecek. Aydınlık, ferahlık, güneş tepenizde, sıkıntı yok. Kaygılanmayın lütfen. Ve burada arkadaşlar negatif bir enerji mi barındırıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ki? Kedinin ön ayakları yok. Yani ön ayakları olmayan bir kedi var burada. Şimdi negatif enerjiyi de alır kediler biliyorsunuz. Yani bir kedi size sürtündüyse mutlaka sizde bir kötü enerji vardır. Onu almıştır. Teşekkür etmek lazım aslında. Ve burada bir de bir nankör insanın kendi ayağına sıkması gibi düşünün. Ben sana bunları yapıyorum ama sen değer bilmiyorsun. İşte sonuç bu. Ön ayaklar yok. Ön patiler yok. Kendi kendini yok ediyorsun gözümde diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir tepki koyabilirsiniz. Tepkiniz olabilir birine karşı. Çok geniş ana bir caddede ilerliyorsunuz. Şimdi bu dar bir sokaktan ana bir caddeye çıkmak gibi düşünün lütfen. İşte burada bir nefes almayı gösterir aslında. Ben boğuldum diyorsunuz. Ben boğuldum, sıkıldım. Bazı şeyler böyle bir monotonlaştı. Ben sıkıldım artık, ruhum daraldı gibi. Belki kendimi ifade edemiyorum size ya da ben bu iş yerinde başarılı olamıyorum, başarımı gösteremiyorum falan filan. İşte burada geniş bir alana çıkış, ana bir yol gibi düşünün. İşte burada bir nefes alacaksınız diye de düşünüyorum. Ve burada arkanızda birilerinin sizi takip etmesi. Şimdi burada takip derken evet, yaptıklarınız, ettikleriniz, konuştuklarınız, söylemleriniz belki çok kıymetli. Bu da güzel bir şeydir yani takip edilmek, taklit edilmek. Bunlar çok güzel şeyler. Güzel taraflarınızı alsınlar inşallah. Ve burada siz şöyle söyleyeceğim. Takip edenlere karşı da böyle bir öğretmen edasıyla, öğretici, eğitimci edasıyla böyle elinizi kullanarak bir şeyler anlatıyorsunuz. Birilerine bir şey öğretmek, yani güzellikle, tatlı dille bilgilerinizden yararlanmasını sağlamak çok güzel bir şey yani. Bilgileri saklayıp ne yapacağız? Birilerine bir şeyleri aktarırsak hem siz mutlu olursunuz hem karşı taraf bir şeyler öğrenmiş olur diye düşünüyorum. Şimdi düz yolda giderken elinizde kalpten bir balon var. Arkaya doğru dönmüş iki kişi var. İki kişi arasında bir seçenek var sanki. İki kişi, iki kişiden bir kişiyi seçmek zorundasınız. Yani iki kişiye de mavi boncuk dağıtmak hoş bir durum değil. Lütfen Seviyorsanız sevginizin arkasında kalın. Şöyle bir beklemede kalın, düşünün, öngörüleriniz olsun. Şimdi iki kişi var karşınızda, kırmızı balonla böyle bir bekliyorsunuz. Hangi birine vereyim diye. Yani olmaz, bir an önce bir karar verin diye düşünüyorum. Şimdi abla bizde böyle bir durum yok diyebilirsiniz. Bu kolektif bir açılım zaten. Evet, kaçar gibi haneden birinin ya da sizden birinin gitmesi var arkadaşlar. Kaçar gibi. Ne seni istiyorum, ne senin duygularını istiyorum. Ben mi erkeğim, sen mi erkeksin, ben mi kadınım, sen mi kadınsın? Birbirinizi suçlamak, eleştirmek var burada aslında. Şimdi kaçar gibi birisi gidiyor. Şimdi kaçar gibi gittiyse kaçar gibi de gelir tekrar arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Dışarıdan, evinizin içinden değil, dışarıdan birinin size zarar vermek istediğini bazen biliriz de görmezden geliriz ya, yakıştıramayız. O kişi bunu yapmaz deriz arkadaşlar. Yapmaz dediğimiz her şeyi gördük bu dünyada. Yaşadıkça görüyoruz tabii ki. Ve burada birinin bir şeyini aniden fark edip başına öyle bir balyozla vurur gibi öyle bir vuruyorsunuz ki ben biliyordum zaten senden bunu umuyordum. Umduğunuz bir şeyi, şüphelendiğiniz bir şeyi yaşayabilirsiniz. Sevgili dostlarım, İnşallah kötü şeyler olmasın, güzel şeyler olsun. Siz şaşırın. Gerçi balyozu sevincimizden vuracak halimiz yok ama böyle bir şaşırtacak birisi var sizi. Hazırlıklı olun derim. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Evet. Şöyle bir bakalım. Elinizde bir tepsi var. Tepsinin üstünün dolu olması nasibinizi, kısmetinizi alacaksınız. Vefat eden birinden şöyle söyleyeyim, bir malın kalması. Vefat eden birinden kalacak bir yüklü mal yatıyor burada mal tepesinde, mülk tepesinde bir malın gelişi. Sevinçten ağlayacaksınız. Demek ki şaşıracaksınız arkadaşlar. Haberiniz mi yok? Artık Mısır'daki amcanızdan mı kalır? Bilemiyorum kimden kalacak ama burada birdenbire gelecek bir maldan bahsediyor, mülkten bahsediyor. Ve burada tepenizde bir huniyi takmış olmanız, huninin olması, bu da bazen deliye çalmak lazım, deliye vurmak lazım. Arkadaşlar çok bilgili olunca, çok şey bilince madalya takmıyorlar. İşte burada sevgili dostlarım, Görmezden geldiğiniz zaman, şöyle bir rahat, relax olduğunuz zaman nasibiniz, kısmetiniz önünüze gelecek zaten. Çok fazla şey bilip çok fazla şeyi konuşmak marifet değil. Bazen şöyle hayatı akışına bırakmak lazım diye de düşünüyorum ama yük büyük. Yük büyük gerçekten. Şöyle bir nasibiniz, kısmetiniz güzelce gelecek inşallah. Belki bu bir iş de olabilir. Yani illa mal mülk değil. Böyle bir şimdi burada bir ölen kişi, yatan kişiden, rahmetli kişiden kalacak bir mal ayrı. Bir de birdenbire bir nasibin önünüze düşmesi, bu da bir şansınızın döneceğini bize gösterir. İnşallah. İnşallah güzel şeyler olsun. Evet. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Bakalım kartlarımız bugün bize ne söyleyecek. Evet. Değişik değişik kartlarla bakacağım. Sevgili dostlarım, bu kartlara başka biri baksa başka şeyler söyleyecektir, emin olun. Çünkü herkesin kartı kendine hizmet eder. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi çoktan beri dik durmak için kendinizi zorladığınız bazı olaylar olabilir. İşte burada sizin de hatalarınız olduğu, böyle bir baka kalmak, şaşa kalmak vardır ya, aynı böyle bir durum. Ben kendim mi, bende mi bir hata var diye sorgulamaya geçmiş olabilirsiniz. Maddi konularda bir zarara uğramış olabilirsiniz. Fakat önümüzdeki günlerin size bolluk bereket enerjisinin yüksek olduğu, elinizin kolunuzun bağının çözüleceği, askıda kalmış hayallerinizi gerçekleştireceğinizi gösterir. Ve burada konuşmanızla gittiğiniz yerde dikkat çekeceğinizi, nasipleneceğinizi, sürpriz bir hamilelikle birlikte gelecek bebeğin nasipli bir şekilde geleceğini gösterir bize. Hatta bir çocuğunuz var ise burada çocuğunuzun yeteneklerini keşfedebilir, çocuğunuzun adını bir gün bir yerlerde duyabiliriz. Sanatsal anlamda olur, yaptığı projelerle olur, olur da olur. Adını duyuracak bir çocuktan, başarılı bir çocuktan bahsediyor. Ayaklarınızın tertemiz sularda olması, ben aklanıyorum, paklanıyorum, bana iftira atmayın, yalan dolan yapmayın diyorsunuz. Ayaklarınızı yıkar gibi. Bembeyaz bol bir elbise içinde olmanız darlıktan sonraki bolluğu gösterir. Çok fazla sorumluluk sahibisiniz arkadaşlar. Belki de bu sorumluluktan yoruldum. Belki ailenin sorumluluğu size atıldı. Belki çocukların sorumluluğu ya da yaşlınız var, onun sorumluluğu atıldı gibi gibi. Belki borçlar yapıldı, size kaldı. İşte burada bundan kurtulmayı gösteriyor bu bir.
Bir de yaptığınız hatalarla yüzleşmeyi, kendinizi muhakeme etmeyi lütfen bilin. Yakınınızdaki insanların gazına gelerek coşku verdikleri için burada kendinizi düşürüp yerlerde harap ve bitap yatmayın lütfen. Çünkü son karanlık çıkıştasınız. Enerjinizi lütfen bozmayın diye de söylemek istiyorum. Şöyle bir de evet, şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımızla bakalım. Evet. Kartlarımızla bakalım ne olacak ne bitecek. Evet. Şimdi burada kaderimi değiştirmek istiyorum. Bir mücadele içindeyim. Ben kaderimi değiştirebilirim. Yenilikler yaparak, yeni insanlar hayatınıza alarak, aldığınız kararlarla birlikte sevgili dostlarım, hayatınıza yenilikleri alabilirsiniz. Şimdi durduk yere ben evde durayım, ben hayatıma yenilikleri almak istiyorum. Böyle bir şey yok tabii ki. Ve burada şimdi 3 kişi tarafından, 3 kişi bu, bir kişi değil, 3 kişi tarafından devamlı çapraz sorguya alınmış gibi böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya siz bana hesap mı soruyorsunuz? Siz laflarınızla, sözlerinizle beni kırıyorsunuz. Farkında mısınız diyebilirsiniz. İlişkide yaralanma, evlilikte yara alma, pardon gibi diyelim biz buna. Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Ama sevgili bayanlar, özellikle size söylüyorum. Dış görüntünüz, saçınız, başınız, kılığınız, kıyafetiniz, eğitiminizle alakalı değişimler yapabilirsiniz. 2024 yılı size değişimleriyle gelecek. Zaten yılbaşı özel çekimimde de 2024'ü tek tek anlatacağım sizlere. Öngörülerimi söyleyeceğim. Ve burada bir yer değişimi yapmak istiyorum diyorsunuz. Kuş gibi uçup gitmek, bir yerlere ulaşmak, bir şeyleri elde etmek. Ben bunları istiyorum aslında der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah gideceğiniz yolunuz, bahtınız açık, ferahlık, zorluklarla zaten mücadele etmeyi sanki bir görev adletmişsiniz. Görev gibi. İşte burada sevgili dostlarım, para akışında harikasınız. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bakın öyle bir güzel kaval çalıyorsunuz ki. Bakın ağzınızda bir kaval, flüt gibi bir şey var. Tam böyle <coughs> pardon, uçurumun tam böyle kenarına oturmuşsunuz. Uçurumdan da sular akıyor. Munzur gibi aynı arkadaşlar. Böyle bir su akıyor coşkulu coşkulu. Ve burada Paralar akıyor. Gördünüz mü? Para akışınızı aktive etmek için 5, 2, 0, 2, 5 diyoruz. Sevgili dostlarım, arkasından da 7, 7, 7 mucizelerin rakamını söylüyoruz inşallah. Ben dövmesini yaptırdım biliyorsunuz. Hayatınıza mucizeleri çekin. Bolluk ve bereketin olduğu, bolluk ve bereketin olduğu güzel bir döneme geçiş yapacağız tabii ki. Ve burada ben kendi yolumu aydınlatacağım. Bırakın beni. Ben kendim çözüm bulabiliyorum diyebilirsiniz. Şimdi hem önünüzde hem arkanızda bir sürü göz çıkmış arkadaşlar. Yani her hareketinizi kusur gören insanlar mı var? Bir de şu açıdan bakıyorum. Gözünüz her tarafı artık görebiliyor. Her fırıldağı görebiliyorsunuz. Hissiyatınız kuvvetli, haberci rüyalarınız var. Kendi yolunuza kendiniz ışık tutacak kadar da beceriklisiniz artık. Bu bir deneyim diyelim biz buna. Ve burada içimdeki çocuğu öldüremezsiniz. Ben halen o küçük kız çocuğuyum, küçük erkek çocuğuyum. Ben bir şeyleri başarmak istiyorum. Artık ben oldum, yandım, piştim ve oldum diyorsunuz. Burada ceylanların sekerek böyle keyifle dolaşması bir orman içinde keyifli bir döneme geçişi, sevinçten uçacağınızı, kendinizi bırakın, yanınızdakileri de kurtaracak kadar enerjiye sahip olacağınızı gösteriyor bize. İnşallah sevgili dostlarım güzel şeyler olsun. Bize de yazın bakalım. Ve burada evren sizin için bütün gök perdelerini açıyor sanki. Dünya açıyor sanki. Yeşil bir ışık. Manevi açıdan bir doyuma ulaşmak var burada. Değerimi ve yeteneklerimi keşfediyorum diyeceksiniz. Bunlar pozitif kartlarımız arkadaşlar, bakabilirsiniz. Değerime ve potansiyelime güveniyorum. Ben öyle diyorum şahsen. Potansiyelime güveniyorum. Kimseyi izlemiyorum. Kimseyi taklit etmiyorum. Zaten vaktim yok kimse izlemeye arkadaşlar. Kendimi tamamen kabul ediyor ve seviyorum. Kabule geçiş. Bakın önce kendinizi bir kabul edin bakalım. Varlığınızı, enerjinizi, sinerjinizi. Böylece evrenin ilahi ışığına açığım diyeceksiniz. Değerimi ve yeteneklerimi keşfediyorum. Değerime ve potansiyelime güveniyorum. Kendimi tamamen kabul ediyor ve seviyorum. Böylece evrenin ilahi ışığına açığım diyorsunuz. Bir şeylere açık olmak, bir şeyleri aydınlığa kavuşturmak, nefes almak lazım. Öyle bir süreçten geçiyoruz ki arkadaşlar, hepimiz bunun idrakinde, bilincindeyiz. <clears throat> Arkadaşlar sesim daha açılmadı, çok özür diliyorum. Sabah erken saatlerde çektiğim için.
Şöyle söyleyeceğim. Enerjimizi toparlamalıyız. Biz güçlüyüz. Çünkü yavaş ilerleyen her şey sabrınızı zorluyor, farkındayım. Ama mıknatıs gibi gittiğiniz ortamda her şeyi kendinize çekiyorsunuz. Zihninizden geçirdiklerinizi hayatınıza çekeceksiniz. Merak etmeyin, öyle bir döneme giriyorsunuz. Neye odaklandığın, neye ihtiyaç duyduğun, neyi sevdiğin, neden hoşlanıyorsun? Buna bir önce karar ver. Dilekleri de sıraya koy lütfen. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Arkadaşlar, özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atın lütfen. Sevim yazın, kaydedin. Telefon numaram çıkacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.